Bugün Minecraft'ta canlar, daha başlığa karar vermedim. Yani videoda ne yapacağımıza göre değişir. <laughs> Biz simülatör oynuyoruz. Fortnite demiş ama Fortnite koyacağım düşünmüyorum başta. Onu şöyle keyfim ne isterse onu koyacağım. Her zaman gibi.
Keyfim ne isterse, bilmem neyim ne isterse.
Evet, basıyorum.
Bas.
Bastım, hadi görüşürüz. Ne yapacağız? Ee, collect wood, metal and bilmem ne, tam bir şey de toplayacakmışız. O demir.
Aa oğlum bak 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 burada bir şeyler var bak. O adam demir buldu.
Yo, bakmayacağım.
Paraya paraya bak adamın aldığı.
Ben para alıyorum.
Şaka mı? Şaka mı adamın kazandığı para gerçek mi?
Para kazanıyorum. Gerçek kardeşim, ağlama kudurma.
Dalga mı geçiyorsun oğlum? Nasıl öyle bir para mı var? Saçmalığa bak.
Var. Ay bak, bu hızlı olacak diyor bu sefer.
Allah Allah.
Tık.
Rezillik. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Tık.
Fiyatlar çoksa hocam.
Hop hop, bak nasıl da hemen geçiyorum bak. Şok.
Çok bir anlamı yok gibi ama fiyatlar pahalıysa tabii öyle.
Ben dönüyorum. beş yüze hemen bir yumurta açalım. Oha, yedi yüz otuz nasıl yaptın?
Efendim?
yedi yüz nasıl yaptın sen?
Ne yedi yüzü ya? Anlamadım ki kardeş. Ne diyorsun?
Hemen bir yumurta. beş yüze yumurta. Lak gel lak gel lak gel lak gel lak gel lak gel. Bu ne? Kuş. Speed olur.
bir K yaptık. bir K yaptık.
Olur, speed olur. İki tane açacak ya.
bir K yaptık. Hadi oğlum gel bakayım ne geliyorsun?
Hayır.
Da oğlum jump ne alaka ya?
Tamam, jump güzel, kötü geldi.
Jump ne alaka ya? Sen nesin?
Tam speed geldi.
Ya oğlum çok kötü ya.
<laughs>
Yemin ediyorum var ya bir anda fakirleştim ya.
Güzel güzel. Oğlum eksi on beş nasıl olmayı becerdin sen?
Şey yemek aldım.
He doğru, aç.
Oğlum zıplamaya çok kötü ki. Ne yapacağım zıplamayı?
Bilmiyorum, ağaçlara falan tırmanırsın artık. <laughs>
Sana sana oğlum bir de fall damage yiyorum, rezillik ya.
Bak şimdi bekle. Ben şimdi şöyle bin beş yüz yapayım da.
Oo sen oha o para ne öyle oğlum? Adam biz yokken soygun ya, hırsız var komşuda, yetişin, bu ne?
Nice. on lira daha lazım. Ha tamam, ver. üç.
Oğlum sen hırsızsın.
iki bin beşte direkt <laughs> yeni bölgemi açsam.
Seni ihbar edeceğim.
<laughs> Ne geldi? Bu ne oğlum, çiçek? Lak. Lak.
Hiç hoş değil işte bu. Bu, bu var ya, bu var ya bin lira da cebine mi kaldı?
bin lira da cebime kaldı. bin lira da cebime kaldı.
O bin lirayı sana monte edeceğim ben o zaman. Ne diyorsun ha?
Ağlama inan.
bin lirayı sana monte edelim bakalım.
<laughs>
Açtık. Hadi oğlum.
Ne?
Hadi oluş. Ya dalga mı ya?
Gelme, gelme.
Dalga mı? Oğlum run geliyor ya.
Ya speed güzel aslında ya bu oyunda.
Ya ver ki zaten bende. Oğlum aynı şeyleri verdi ya.
Hani? Ha enayi.
Oğlum ay şaka mı? Param iki bin liram gitti bileydim. Şey açardım ya.
Sen böyle her beni kuduracak mı ya?
Oğlum param bitti. Daha sen, sen ikinci yere geçeceksin şimdi. Ben hala birinci yerde duracağım şey açmaktan.
Tık tık tık. Alayım alayım, dur dur dur, ağlama oyna. Hop.
Bu ne oğlum? Hayır bileydim.
Ben lak geldi ya. Oh.
Bileydim açmazdım. Baksana iki bin beş yüz oldun sen.
Uhu, gidiyorum ben yeni bölgeye.
Sana açtırmayacağım ki. Sana açtırmayacağım ki ya. Ah, hadi bakayım. Hadi bakayım bir tane like. Allah.
Ya hayır, tıklıyordum. Hayır. Alak geldi.
Sonunda ya param bitti ki. Para bitti. Para para yok yok para yok. Bitti tükendi.
Görüşürüz.
Eksi paraya bak, eksiye girdik ya.
Ben, aa bu ne? Kazma geldi. Ha, bunu Yusuf Emir kendi görsün. Ben söylemeyeceğim ne yapacağını.
Paramız çöktü, gitti, bitti. Yani oğlum ben fakirleştik bir gecede ya.
Uhu.
Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz.
Bir kırmada bak bak. Gelen paraya bak bak. Bak hop. Yusuf Emir'e tokat.
Biz bunları kıramıyoruz değil mi ya? Keşke kırabilsem.
Yusuf Emir'i tokat manyağı yapıyorum.
Oha. Oğlum burada çok fazla şey varmış. Evlerin içine hiç bakıyor musun sen? Burada evin içi mesela bomboştu.
Oğlum ben yeni bölgeye geçtim.
Tamam şunu diyorum ya, orada ev varsa o evin içine bakarsan fazla şey görürsün diyorum, materyal.
Ha, gerek yok burada ya. Burada farklı şeyler dönüyor.
Dönüyor falan, ne oluyoruz be kardeşim ya.
Gelince görürsün.
Ha, bir gittik. Bir gittik, ortam şenlenmiş. Bu ne ya?
Diğer yumurta ne kadar?
Bakayım.
Gitmişken bir söylesene.
Şöyle. Allah yanlış şey alıyorduk. Ne kadar bakayım? Uuu, beş bin.
beş bin değil iki bin beş yüz lira.
Oğlum ne alaka, dalga mı geçiyorsun benimle ya?
<laughs> Sen benimle dalga geçiyorsun, ben sana güvenmem.
Ya git iki bin beş yüz açabiliyorsun aç kardeşim, ne diyeyim ben şimdi sana?
Hadi görüşürüz.
Allah Allah. Bunlar ne? Drop.
<laughs>
Bir şey mi kıracağım? Anlamadım ki.
Evet, bir şey kıracaksın.
E nasıl kıracağım ben?
Kazma vermedim sana.
Ha kazma verdi tamam. Oğlum oha.
iki binmiş ya. üç tane açacağım, hadi bakayım.
Oğlum burada çok hızlı açıyorsun ki. E bileydim böyle yapardım.
Lucky iki.
E bileydim böyle yapardım.
Lucky iki. Speed iki.
Oğlum hay ama senin şansına var ya.
Speed iki.
Senin şansına var ya oğlum, bak beni deli ettiniz ha. Hepiniz deli ettiniz beni.
Aa, iki tane Lucky iki geldi, olmaz.
Beni hepiniz deli ettiniz şu an. Harbiden deli, deli, dellendim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hamburgeri alıyorum da bir tane bir tane veriyor bu bana hamburgeri.
Ne güzel işte. Ne istiyorsun?
Toplu vermiyor oğlum. Bütün paramı yedi.
Tamam, tamam yeme. Çok yeme.
Tık tık. O odun toplayarak ben buna yetişirim ha.
Yetiş bana ne? Sigma Easy'yi böyle manipüle ediyor.
Hadi görüşürüz. <laughs> Ne oldu?
Ah, ben yoruldum hayat.
Yorulma yorulma. Üzerler seni.
Ne alakası var?
Oo. Aa, elmas bırakmış. <laughs>
Önemli değil. Hiç önemli değil. Açalım bakalım. Bir tane yumurtacık açıyoruz.
Oh, nasıl da kazıyorum ben şu an.
Ne geldi? Oğlum harbiden benimle dalga geçiyorlar ya. Gerçekten.
Oğlum üç tane açabiliyorsun. Lak gelir herhalde.
Harbiden, harbiden, harbiden dalga, harbiden benimle var ya bak. Hani şimdi bu, burada, burada oğlum dur yemek alıyorum ya.
Lak gelmiş, lak gelmiş. iki bin liraya bıraktı. Hayır yemek
Harbiden yani burada, burada söyleyemeyeceğim şeylerle ben benimle dalga geçiyorlar yani, öyle söyleyeyim ben sana.
Ben ne fark attım sana ya böyle?
Rezillik. La oyunun başında kaç para aldı harcadım ben? iki bin para, ne iki bin? üç bin para harcadım oğlum. üç bin. Reis vurma bana ya. Bir rahat bırak lan.
<laughs> Vurdum kaçtım, hadi görüşürüz.
E, senin, senin bir tarafları oynuyor, bir tarafları indireceğim ben ha bu gidişle.
Yeni bölge yirmi beş bindi değil mi ya?
O otuz bin değil mi? Az önce otuz bin diye gördüm ben.
Lan otuz bin olsun fark etmez.
Niye?
Toplarım ben ilk bölgede otuz bin zaten gidene kadar.
E, topla o zaman. Na, ne diyeyim şimdi?
Harbi giderken topluyorum ben otuz bin zaten.
Canım sıkıldı şu an bu duruma.
Ya canlar, ben bu sefer Yusuf Emre hızlı fark bakayım, yirmi beş bin. Ver.
Sana fena felaket saplayacağım. Yani fenaket yani, öyle böyle değil.
Göreceğiz.
Göreceğiz bakalım kimin şeyi daha büyük.
Oğlum ama bir şey diyeceğim, ben bu yemekleri toplu alamıyor muyum ya?
Alamıyorsun, yok. Sana yok.
otuz bin ne yumurtada ya.
otuz bin yumurta sana monte diyeyim ben sana o zaman.
Ağlama ağlama. Abi, yanlış bölgeye gitmişim.
Yani burada hak yemek hakkımız.
Bu ne? Anlamadım.
Anlamadım mı? Ama ben anlamadım deyince bana şey yapıyorsunuz.
Bu ne oğlum?
Ben abi ben anlamadım.
Ben an Ay cidden anlamadım.
Niye, ne oldu ya? Sen o kadar da mal da değil.
Oğlum bu ne?
Biraz hamburger yiyelim. Ham hamburger.
Oğlum ben anlamadım bunu.
Hamburger yedik. Niye ya? Bakayım dur geldim. Senin zeka yerlerde hangi ev?
Oğlum vallahi anlamadım.
Ha, burasıymış gel bak geldim.
Oğlum ben hiçbir şey anlamadım. Duvarı inşa ediyoruz ama niye inşa ediyoruz? Anladın mı sen? Aa dur, yazıyormuş burada ya. E tamam.
Ne yazıyor?
Aa dur. Böyle yakın dur duvarına dedi. Bakayım. Aa duvarının dibine girince para kazanıyormuşsun.
Nasıl anla anlamadım şu an.
Duvarını oluştur. Sonra duvarın dibine gir. Duvar sana para veriyor.
Vermiyor oğlum.
Duvarın dibine gir, dibine.
Tamam girdim bak ölüyorum hatta duvardayım oğlum ee. Bak oğlum anlamadım ben bir bana göstermen lazım.
Bak duvarını inşa ede dur. Arda arda et. Tamam şimdi oğlum bak, öyle ederse olmaz. Yatay et, yatay yatay. Yatay bir duvar, şöyle bir duvar yap, şöyle bir duvar yap. Bak bana bak.
Ya bir dur. Ha bak ben burada kırıldıkça bana para mı geliyor şimdi?
Ha, duvarların peşinden koşacaksın.
Çık buradan oğlum ölüyorum. Ya rahat bırakın beni ölüyorum. Evet.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Diğer bölgede daha hızlı kasardık. <laughs> Bu ne lan?
Harbiden diğer bö- diğer bölgede ben daha hızlı kasardım ya.
otuz bin. Oğlum bir şey diyeyim. Diğer bölgeye mi gitsem harbiden? Şu an onu düşünüyorum.
Ben diğer bölgeye gidiyorum ya.
Yani bir, bir şüphelendim oğlum. Bu pek mantıklı gelmedi bana.
Yok oğlum ben ben kasamıyorum ki anlamadım ki burada zaten. Bir, de, bir kere çok zor. Bir tane ham hamburger alayım.
Açlıktan öleceğim. Ya duvarlar yok olurken arkasından koşacaksın duvarların.
Oğlum çok zor. Ben onunla mı uğraşacağım? Ben burada mis gibi paşalar gibi. Paşa döner.
Bakayım. Ya şimdi sansür uygulatacaksın bana ya.
Niye?
Reklam niye yapıyorsun?
Lan ne alaka?
Sığır.
Ala ya sanki var ya Allah'ım ne alakası var? Allah Allah reklamına da şimdi başlayacağım. Ne alakası var ya?
Oğlum ya bir şey diyeyim mi? Harbi öbür bölge daha hızlı kasılıyor. <laughs>
Haydi bakalım. Şu an seni geçme derdindeyiz.
İki tane yumurta açacağım. Umarım şansım yaver gider.
İnşallah şansın yok olur ya. Hani gider. Gerçekten bunu istiyorum ya. Ge- yoksa geçmem mi? Hiçbir, hiçbir, hiçbir imkanı yok yani.
Hadi bir tane açtım.
Luck gelme lütfen. Jump ver.
Speed üç.
Güzel. Güzel. Luck bir de luck verme. Jump ver bir de.
Hadi. Bu yarasa ne? Luck üç.
Ya yeter!
Nasıl da koyuyorum bak ağlıyor.
Ya yeter oğlum harbiden yeter. Bıktım ya. Oğlum bir rahat bırak ya.
Sen böyle hani koyunca ağlayacağım ya.
Allah Allah bıktım ya.
Bu abi Luck üçü ben senin orada kasacağım.
Ne lan bu böyle Allah Allah.
<laughs> Merhaba, hızlı koşuyorum ben.
Tamam git başka yerde kas. Ne ya ben gidiyorum.
yüz bin.
Haydi be hadi yarasa istiyorum.
Yarasa mı? Gelmesin sana.
Hmm, yarasa istiyorum. Çok konuşma. Çok konuşanın.
Ama abi duvardan daha hızlı kasılıyor. Ne saçma iş bu ya.
Hadi bakalım ne bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Luck gelmiş belli ki.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Luck gelmiş.
Oğlum kafayı sıyıracağım yemin ediyorum. Kafayı.
Luck gelmiş. Luck gelmiş, ağlama. Luck gelmiş.
Lan gelmedi ya. Açlık sıfırlama geldi ya.
Sıfırlama.
A- acıkmıyorum gibi düş- düşün.
Allah Allah, öyle mi olmuş?
Öyle olmuş. Ne oldu senin?
Öyle mi olmuş?
Öyle olmuş.
Öyle mi olmuş ya?
Öyle olmuş.
Sığ sağlama. yüz bin kasıp gidiyorum ben buradan.
Lakım oğlum, lakım yok. Kafayı sıyıracağım ya. Ben nasıl kazanacağım ki? İmkanı yok. Bir şey şu an kadar oynadığım en şanssız şey ya.
Sen daha öncekileri saymıyorsun galiba. Dur bakayım bir dakika, neredesin sen? Neredesin sen? Sen oraya nasıl çıktın be?
Zıplama var be bende hani.
Ha doğru. Bende o yok.
Olmasın zaten, hiçbir anlamı yok yani. Hayat rezil ya gerçekten. Bir kere de şansım olsun ya.
Ben gittim. Bakalım burada ne var? Ne bu? Ee, N P C'leri...
Nereye girdik oğlum biz böyle?
Oo, bir dakika.
Burada e, e, birilerini öldürüyorsun anladığım kadarıyla.
Güzelmiş bu.
Güzel oğlum, bir de sen baksana paranı direkt katlayacaksın katlayacaksın ya. Bak otuz bin gelmezse ben iflas ediyorum bu arada. Direkt yani hani direkt bayrağı çektik yani şu an otuz bin. O, evet. otuz bin yaptım. Şöyle otuz bin mi? Evet. Gelmediği an ben iflas bayrağını çekiyorum. Allah sana kolaylık versin diyorum. Yani şu anki durumumuz bu. Evet gidelim bakalım. Haydi oğlum yarasa. Allah için bak bir tane yarasa vereceksin.
Ne verdi? Ne verdi? Bakayım ne vermiş? Speed üç vermiş. Yo.
Aynı şeyi verdi.
Bu ne oğlum?
Acıkmıyorum.
Bu ne lan? Ayı gelmiş.
Oğlum ya ben la yüz bin yeni böyle kassam ne oğlum?
Bence sen yüz bine yeni bölge kastırayım.
İşte baksana ben kasana kadar sen yüz k oldum bile zaten. Bu ne ya? Oğlum yüz bin için benim bundan o, o yüz tane açmam lazım.
Oo.
Çünkü bir tanesi bin veriyor.
Ama bir şey diyeyim mi? Burada ben öleceğim bu arada.
Ya ölsen de ben gelene kadar zaten yüz elli bin kastın ki sen orada ya.
Ya. Başlayacağım senin gibi düşmana. Aç yumurta aç.
Bak oradan lak dört gelecek, ben var ya böyle ağzımdan köpükler çıkaracağım şimdi, iyi izleyin.
Speed dört geldi.
Niye lak dört gelmedi mesela?
<laughs> Sabahtan beri de kasıyorum orada yani.
Ya sabahtan beri kassan ne alaka?
Lan silah vermedi. Lan aa silahım ateş etmiyor. Ha tamam.
otuz bin istiyorum hadi hocam, hadi otuz bin Allah için hadi. Hadi yapabiliriz, inanıyorum ben, haydi otuz bin, hadi lak, haydi lak, haydi lak, haydi lak, hadi lak, hadi lak, hadi hadi hadi.
Oğlum şaka mısın?
Hadi. Yarasa. Başka bir şey istemiyorum ya. Zıplama falan istemiyorum hadi. İşte bu. Allah'ım sonunda ya.
Oğlum bu ne?
Sonunda ya. Ya çok şükür ya. Allah'ım kafayı sıyıracaktım ya artık ya.
Petler bırakın, sıkıştım buraya.
İnşallah hiçbir şey yapamazsın. Ben yüz bin yapıp lak dört açarım. Sonra öyle ee diye kalırsın ya. Hadi bakalım.
Hadi yüz bine yumurta.
Lütfen jump bak. Zıplaman yok senin.
Dayanıklılık geldi.
Güzel. Güzel. Aa yok çok kötü lan.
Ben, oğlum çok çabuk ölüyorsun orada. İşime gelir.
İşte, işte benim için çok kötü onu diyorum. Yani güzel derken çok kötü ya.
Tabancam nerede? Ha tamam.
Çok kötü ya. Oğlum çok canım sıkıldı şu an ya.
Tabanca bazı yerlerde ateş etmiyor.
Zıplama zıplama gelseydi keşke ya. Harbiden zıplama kadar kötü bir şey yok bu arada. Yani zıplama gelmesin.
Oğlum arabaya vurdu millet.
yetmiş iki K yaptık. Haydi oğlum yüz K'ya doğru gidiyoruz hadi. Geliyorum oğlum ha, geliyorum bekle.
Oğlum sen benden hızlı kastın yalnız.
Kapındayım, geldim.
Bırakın beni.
E, çok çabuk ölüyorsun dedin ki ne anlamı var? Çok çabuk ölüyorsam ne anlamı var ki?
Adam gibi oynarsan ölmez.
yüz bine paylaşıyorum be.
Öyle bir manyaklık yapma oğlum.
Haydi oğlum. Ne geliyor?
Kendi kaşındı.
Ne geliyor? Merhabalar. Silahım nerede benim? E silahım yok.
Biraz ilerle geliyor.
Ha geldi.
Ama köşelerde vuramıyorsun. Tam köşelere girme. Ortalarda takıl.
Ha buradan mı vurabiliyorum? Oğlum bu ne? Silah çok zor.
Evet zor. Ve para kasması çok zor burada. Tamam.
Ayıp oğlum yaptın ya.
<laughs> Kardeşim.
Harbiden. Zaten üç kuruş kazanıyorum şurada. Hani bunu... Ya oğlum bir vurma ya.
Tamam ben ağlamaz. Aa ben niye yüz bin iki yüz bin kasmadan geldim ya?
Yani zaten üç kuruş kazanıyoruz. Onda bile gözü var bunun ya.
E tabii ki de olacak oğlum. Tamam
Luck dört gelsin de ben sana seni bir madara, madara edeceğim ya.
iki yüz kastım, ben dönüyorum. Hadi hadi. Hadi luck. Hadi luck.
Haydi oğlum. Luck gelme. Allah için gelme ya.
Luck bu.
Biraz adalet varsa şu...
Speed dört.
Güzel. Birazcık adalet varsa şu dünyada gelmez ya.
Bu ne? Bu luck'a benziyor. Luck dört. Oo. Ama açlık sıkıntısı hala çekiyorum. Gelme lan. Gelme lan.
Bismillah. Hadi. Hadi. Luck dört. Hadi.
Speed. <laughs> Speed geldi. <laughs>
Hayat bu kadar acımasızsa koyayım böyle hayatı dermiş.
Oğlum benim dayanıklılığım var. Sen kime vuruyorsun?
Ya fark ettim, ben sana sıkmıyorum şu an. Askerleri sıkıyorum oğlum, bir canım var ya. Öldüm mü ya? Galiba öldük aga.
Oğlum şu iskeletli çok küçük.
Galiba, galiba, galiba öldük.
Biri, biri vuruyor bana. Ne?
Ya bana niye vuruyorsun oğlum?
<laughs> Kazara vurdum.
Alakam yok benim durumla ya.
Lan bana vuruyor sabahtan beri.
Allah ne alakası var ya? Sana falan vurmuyorum ya.
Yemin et.
Ne?
<laughs>
Bu ne be kardeşim? Tamam en, en değerli sensin ya. Yeter ya. Allah Allah.
Öl Öleceğim. İki buçuk kalbim kaldı ya.
Hadi inşallah. yüz K yaptık baba kaçar. Haydi oğlum hadi luck dört ya. Lütfen luck dört. Başka hiçbir şey istemiyorum. Allah için ya. Ya lütfen ya.
Ne, ya yumurta açıldı.
Let's fin ya kafayı sıyıracağım. <laughs>
Daha mı az acıkıyorsun?
Hayır, dayanıklılık verdi. Sırayla mı veriyor? Bana bunu şeyle mi, şeyle mi veriyorsunuz ya?
Ya dayanıklılık burada iyi bence. Para...
Ya iyi falan değil luck oğlum, benim sana yetişmem lazım.
<laughs>
Benim sana yetişmem lazım. Başka şu an üç yüz bin oldum bak mesela sen. bir milyon yapacaksın. Gerçi ben yetişemem ki sana. Şu an sende luck dört var zaten. Yani. Neyse. Öyle işte hayat. Gider misin?
Hayır.
Gider misin?
Hayır. Hayır.
Gider misin?
Kafama bak, kafama, kafama bak.
Gider misin?
Lan niye vur? <laughs> Yarım kalbim var zaten.
O kafadan istemiyorum ben kimseden. Hop yüz, hadi bakalım. yüz K paramız var. Haydi oğlum.
Oğlum sen neyle kasıyorsun o kadar hızlı?
Hadi. Haydi oğlum lütfen Allah için lütfen bak lütfen artık luck ver.
Ne verdi acaba? Çok merak ettim.
Bu şehir gir böyle bir şey yani yoruldum ya.
bir milyon istiyor ya.
İşte bir milyon istiyor ben de la lak şey bile yok, lak dört bile yok. Ya çok vahim durumdayız hocam ya.
Ya benim aklıma bir taktik geldi, onu deneyeceğim. Görüşürüz.
Nasıl bir, nasıl bir taktik yani?
<laughs> Diğer deneyeceğim valla.
Diğer tarafta mı kasmayı deneyeceksin? Bence çok sağlıklı bir şey değil ama o. Sen bilirsin.
Çok az veriyor burada. Oğlum ilk başta bu kadar vermiyordu. Diğerinden daha avantajlı. Burada baya kötü veriyormuş.
Tamam da belki o, belki duvarı dene oğlum, belki duvar daha iyi veriyordur.
<laughs> Denesene ya, ne olacak?
Niye gülüyorsun? Oğlum zaten aramızda uçurum kadar fark var. Bende daha lak dört bile yok. Yani duvar şu an var ya, duvarla alsan yine yenersin ki beni. Sen de ya.
Bayağı bir duvar yaptım. <laughs>
Çok mu veriyor?
Sağlam veriyor.
E, yani sonra gülüyor işte. Yok aynen aynen al ne oldu öyle kaldı şu an. Gayet iyi veriyormuş demek ki.
Ama oğlum duvar baga sokuyor ya. Yani buluttan alman lazım. O bulutu da yakalamak zor, uğraşamam ben onunla, üşendim. Ben üşengeç adamım oğlum.
O zaman kazma kaz.
Şunu ver. Şunu ver. Sana lak çıkmış bu arada. Sana lak çıkmış.
Niye?
<laughs> Şerefsiz.
Niye?
Şerefsiz lak çıkmış. Lak çıkmış. O kadar hızlı nasıl kasıyorsun yoksa?
Ne alaka? Sence buradan mı alakalı benim lak, bana lak çıktı? Yani yumurta açmıyorum ama sen bilirsin.
Oğlum hayır hayır hayır. Oğlum ben sana niye vuramıyorum?
Öl! Öl!
Hayır.
Tamam.
Oğlum bu lak kasmış ya. Ben lakı yok diye gitmiştim.
Abi lak kassan olacak oğlum. Aramızda daha, dağdan daha fazla fark var.
Oğlum bana vurma bak, bozuş, bu, üzülürsün. Oyunum kastı. <laughs> Oyunum kastı.
<laughs> Rahat bırak. Rahat bırak şu an burayı. Burayı rahat bırak.
Oğlum bak. Uzak dur.
Rahat bırak. Şu an var ya, inanılmaz konsantre. Tamam oğlum senin zaten <laughs> adama bir milyonu var zaten. Ben burada beş yüz binle şey diyorum adama ya. Aynen. Aynen kazanırım aynen.
Hayır.
Aynen kazandım, geldi mi? Geldi mi kazandım.
Bekle bir yüz bin, bir milyon yapayım da ben sana koydum geçirdim diyeyim ya.
Goydumu geçirdim mi?
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hadi. Hadi bundan sonrasını kazarak yap, toplayarak yapacağım, hadi bakayım.
Toplayarak. Allah Allah.
Toplayarak bakayım.
E oğlum sanki çok yavaş oluyor. Adamı zaten oğlum baksana bir milyon yaptım bile yani zaten.
Toplamak daha hızlı.
Harbiden oğlum bir milyon yaptın zaten ya. Böyle saçmalık mı var?
Aa, çıkamadım. Çıkamadım. Çekil. <laughs> Hayır hayır, şerefsiz.
<laughs> Rahat bırak hayır ya.
Şerefsiz. Oğlum alacağım bir, bir salla, ağlamadım. Al. Açamadım, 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 açamadım.
<laughs> Ben bütün gün buradayım değil mi?
Açamadım. Oğlum.
Rahat bırak burayı.
<laughs> Hayır.
<laughs> Gelme buradan. Yaklaşma, görmeyeyim seni.
Aaaa! Yaratık var. Lan vurmayın, ikiniz de vuruyorsunuz ya. Hayır, hayır, sal beni artık.
Gel gel. Ya hayır ya.
Oh!
Hayır. Yapamadım, başaramadım. Hayır.
Of.
Hayır ya.
Ucu ucuna bir şey değil mi?
Hayır ya. Hayır ya.
Ucu ucu. Aa, of. Hadi sen de al bari.